Netflix'in gizli kodları. İstediğiniz içeriğe ulaşmanın en kısa yolları. Netflix'in kategori kodlarıyla binlerce filme kolayca ulaşabilirsiniz. Koronavirüs tedbirleri kapsamında milyarlarca insanın evde vakit geçirdiği şu günlerde dijital içerik platformlarına olan ilgi bir hayli arttı. Özellikle Netflix'teki içerikler evde vakit geçiren insanlar tarafından seri bir şekilde izlenmeye başlandı. Netflix'teki tüm dizi ve filmlere aşina olduğunuzu hissetmeye başladıysanız, platformun derinliklerine inip daha önce karşınıza çıkmamış içeriklere yüzlerce farklı kategori üzerinden ulaşabilmek isteyebilirsiniz. Netflix anasayfasında öne çıkarılan içerikler, kullanıcının listesine aldığı ya da daha önce izlediği içeriklerin ışığında belirleniyor. Yepyeni, farklı bir içerik arayışı içindeki kullanıcılar için çözüm, alternatif kategorilerin gizli kodları. Bu kategorilere ulaşabilmek için yapmanız gereken http w netflix.com, browse, genre, linkinin ardından kategoriye ait kodu yazmak. Örneğin, kodu 1365 olan aksiyon, macera kategorisine ulaşmak için http w netflix.com, browse, genre, 1365 linkini tıklayabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında da kodlara ulaşabilirsiniz. İşte Netflix'te yer alan kategorilere ait yüzlerce koddan bazıları. Aksiyon ve macera. 1365. Asya yapımı aksiyon filmleri. 77.232. Aksiyon komedileri. 43.040. Aksiyon gerilim filmleri. 43.048. Afrika yapımı filmler. 3761. Aksiyon animeler. 2653. Anime komedi. 9302. Anime drama. 452. Anime bilim kurgu. 2729. Anime korku. 10.695. Avustralya filmleri. 5230. Aile temalı filmler. 51.056. Almanya yapımı filmler. 58.886. Askeri aksiyon ve maceralar. 2125. Askeri belgeseller. 4006. Askeri dramalar. 11. Ajanlı aksiyon ve maceralar. 10.702. B sınıfı korku filmleri. 8195. Basketbol filmleri. 12.762. Biyografik belgeseller. 3652. Biyografik dramalar. 3179. Boks filmleri. 12.443. Britanya yapımı diziler. 52.117. Britanya yapımı filmler. 10.757. Bağımsız aksiyon ve macera. 11.804. Bağımsız komediler. 4195.
Bağımsız dramalar, 384. Bağımsız filmler, 7077. Bağımsız romantik filmler, 9916. Bağımsız gerilim filmleri, 3269. Bilim kurgu ve fantastik, 1492. Bilim kurgu macera, 6926. Bilim kurgu dramaları, 3916. Bilim kurgu korku filmleri, 1694. Bilim kurgu gerilim filmleri, 11014. Bilim ve doğa belgeselleri, 2595. Çocuk ve aile filmleri, 783. 0 ila 2 yaş için filmler, 6796. 3 ila 4 yaş için filmler, 6218. 5 ila 7 yaş için filmler, 5455. 8 ila 10 yaş için filmler, 561. 11 ila 12 yaş için filmler, 6962. Çocuklara yönelik eğitici yapımlar, 10659. Canavarlı filmler, 947. Çocuk kitaplarından uyarlama filmler, 10056. Çin filmleri, 3960. Çizgi roman ve süper kahraman filmleri, 10118. Dövüş sanatı filmleri, 8985. Disney, 67673. Doğu Avrupa filmleri, 5254. Destansı yapımlar, 52858. Doğaüstü korku filmleri, 42023. Fantastik anime, 11146. Fantastik filmler, 9744. Film noir, 7687. Futbol filmleri, 12803. Fransa yapımı filmler, 58807. Gençlik komedileri, 3519. Gençlik dramaları, 9299. Gangster filmleri, 31851. Gerçek hayattan uyarlama dram filmleri, 3653. Gizem, 9994. Hayvan masalları, 3005, 5507. Hint filmleri, 10463. İnanç ve maneviyat filmleri, 52804. İrlanda yapımı filmler, 58750. İtalyan filmleri, 8221. İspanyolca filmler, 58741.
Japon filmleri. 10.398. Kore yapımı filmler. 5685. İrlanda. Kore dizileri. 67.879. Korku komedi filmleri. 89.585. Klasik aksiyon ve maceralar. 46.576. Klasik komediler. 31.694. Klasik.